Getireyim. Akşam erken geleceğim.
Mustafa?
Hoş geldin Dilaver.
Hoş bulduk. Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar, hadi çıkalım.
Çıkalım.
Oo, amcasının kaymakamı Mustafa. Sabahın köründe nereye gidersiniz?
Matbaa makinesi gelecekti bugün de. Onu almaya gidiyoruz.
Aa, isteyin bir şey söyleyeyim. Peki nereye saklayacaksınız bu şey makinasını?
Benim eve Ramiz amca. Yalnız şimdi kimseye görünmeden, kimsenin dikkatini çekmeden koca aleti nasıl sokacağız eve onu bilmiyoruz.
Ha. Bu şey makinası.
Matbaa makinesi.
Ha, matbaa makinası. Çok mu büyük? Fatma K var mı boyu?
Fatma yenge? Yok, daha büyük.
Ha, bu K mı?
Biraz daha büyük.
Bu K?
Seninle süt inecigi arası bir şey.
Heh.
Tete bu K öyleyse.
Ya öyle bir şey.
Tamam.
Ha.
De neden sordun?
Sorayım, bizim ağara sıgar mı?
Ne dedin Ramiz amca?
Yani koyalım deyin bizim ağara. Madem lazımdır saklansın, üstünü ürteriz böyle samanla saklarız. <laughs> Gelsinler de bulsunlar. Oo.
Yok. Makine ağıra saklamamız doğru olmaz.
Nedenmiş?
Zaten başını yeterince belaya soktum. Bir de makineyi buraya getirip ailenin daha fazla başını belaya sokamam. Olmaz.
Evet, Mustafa doğru söylüyor Ramiz amca. Makineyi buraya koymamız uygun değil. Şimdilik en iyisi benim evin deposu. Ama yine de çok sağ ol.
Niçin bile söylersen. Sen amcasının kaymakamı Dilaver. Sen Sütçü Ramiz'in yegeni Namık. Ama siz gene de doğru bildiğinizi yapın.
Hadi görüşürüz o zaman.
Hayda.
Yolumuz uzun. Hadi gidelim.
Evet, hoşça kal Ramiz amca.
Hayda. Hayda. Sıkardı da, sıkardı da. Neyse artık.
Matbaa makinesini kasabanın girişindeki kayalıklara getirecekler demiştin değil mi?
Evet kardeşim.
Kasabanın girişindeki kayalıklar. İyi hadi bu taraftan gidelim gel. Kestirme bir yol biliyorum. Hem kimseye görünmemiş oluruz.
Tamam kardeşim. Yalnız sen kestirme mestirme buraları iyi öğrendin kardeşim.
Ben artık bir sıçan oldum kardeşim.
<laughs> Öyle.
Selamünaleyküm. Dur bakalım.
Aleykümselam.
Nereye bile?
Kasabaya iniyorum.
Arabada ne var?
Kara kalpaklı denen o herifi bulmak için ne yapman gerekiyorsa yapacaksın. Herkesi mi sorguya çekeceksin? Teker teker evlerimi arayacaksın. Her yere casuslar mı yollayacaksın? Asar mısın, keser misin? Ne yaparsan yap, o senin bileceğin iş. Ama o kara kalpaklıyı istiyorum. Hem de tez anda istiyorum. Gir!
Paşam, var bir olay.
Ne oldu?
Hudutta bir adamı tutmuşlar. İsteymiş bir matbaa makinesi koysun içeri.
Matbaa makinesi mi?
Evet.
Vardık sayılır. Şu tepeyi de açtık mı oradayız.
Şu tepe.
Şu.
En az yarım saat.
Yarım saat. Ha gayret o zaman.
Hadi gari.
Ne yaptınız? Konuşturabildiniz mi adamı? Üzerinden kimlik falan çıktı mı?
Hiçbir şey çıkmadı efendim.
Aç. Kime getiriyordun matbaa makinesini? Konuşsana be adam! Kalk ayağa kalk! Kime getiriyordun matbaa makinesini? Konuşsana be adam! Kime getiriyordun matbaa makinesini? Konuşsana be adam!
Efendim.
Çıkın dışarı! Size dışarı çıkın dedim. Konuşsana be adam! Kime getiriyordun matbaa makinesini? Kime ha? Kime? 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 Kumandan, adamlarınızı alıp kasabanın çıkışındaki kayalıklara gidin.
Anlayamadım efendim.
Bu şerefsiz orada buluşacakmış o adamlarla. Kimin geleceğini bilmiyor. Ama matbaa makinesini teslim alacaklarmış.
Anladım efendim.
Hemen gidin kumandan. Buluşma noktasına kim gelirse tutuklayın, hemen buraya getirin. Ölü ya da diri. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz. Gidiyoruz.
Erken geldi galiba.
Evet.
Mustafa, burayı hatırladım kardeşim. Seninle ilk defa burada karşılaştık. Sana <laughs> silah doğrultmuştum.
Doğru. Sen silah doğrultmuştun. Ramiz amca da bayılttı odunla.
Öyle oldu. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız? Oturup bekleyeceğiz.
Evet. Efendim kardeşim.
Sen hiç aşık oldun mu?
Nereden çıktı şimdi bu?
Hiç. Sordum öylesine.
Aşık. Oldum.
Ben de. Hem de sırılsıklam aşık oldum.
Mustafa. Kardeşim. Kime?
Boş ver. Nerede kaldı bu adam? Epey vakit oldu.
Gelecektir birazdan.